Mühendislik Fakültesinin sınırlarına girdik.
Evet, doksan altı yılından kalma bir
Arkada stadyum var arkadaşlar. İ Y B S öğrencisi Tıp Fakültesinde ne yapsın ki? Burası da İ B F'nin binası. Şimdi Turizm Fakültesine doğru gidiyoruz. Burası eskiden İletişim Fakültesiymiş ama meydanı güzelleştiren en büyük unsurlardan birisi. Burası da Olivier Çarşısı'nın meydanı gibi bir şey oluyor. Burası da İletişim Fakültesi. Üçümüz de Akdeniz Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyiz. Şimdi nereye gidiyoruz? Basket sahası yapmışlar ve ben buraya ilk defa geliyorum. Bu şaka mı? Ya ya saygı da var. Tıpkı Aşık Veysel'in şarkılarında bahsettiği gibi. Buraya gelip de bulamayanlar olmaz diye düşünüyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akdeniz Üniversitesi'ni tanıtan bir video çekeceğiz. Video çok geniş olacak. Çünkü öğrenci mahallesini, Akdeniz Üniversitesi'ni ve belki de Konyaaltı sahili kaç dakika sürdüğünü vesaire gösterebiliriz. Arkamızda şu an en meşhur olan simgelerden birisi Allah yazan cami var. Gördünüz. Buraya gelirseniz mutlaka uğramadan gününüze devam etmeyin. Hadi başlayalım videoya. Fıtı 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 fıtı. Evet arkadaşlar, şu an Kafeler Caddesi'ndeyiz. Burası öğrencilerin çok yoğun olduğu, aktif olduğu bölgelerden birisi. Gece ikiye üçe kadar canlı olduğunu söyleyebiliriz. Biraz etraf çekelim isterseniz. Evet, şimdi Sırat Köprüsü'ne geçebiliriz. Oradan da okula geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Kültür Mahallesi'ni okula bağlayan kapılardan birisinin önündeyiz. Burası Kültür Kapısı değil, Kültür Kapısı'na bağlanan üst geçit Sırat Köprüsü'nün önündeyiz. Hadi gelin bu köprüyü geçelim. Arkadaşlar, bütün öğrenciler okula gitmek için genelde bu köprüyü kullanıyor ve normalde bir üst geçidin amacı hızlı geçmektir. Fakat bu köprünün amacı tam tersine hizmet ediyor. Çünkü köprüyü geçmek en az beş altı dakika sürüyor. Hadi gelin biz de köprüden okula doğru geçelim. Köprünün üzerine tam olarak çıkıyoruz ve bir dakika on sekiz saniye oldu. Kültürden okula geçebileceğiniz iki kapı var. Birisi Kültür Sırat Köprüsü'nden bağlandığınız Kültür Kapısı ve diğeri de Tıp Fakültesine bağlandığınız kapı arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi okul kartlarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar çünkü kapıdan geçmemiz lazım. Şu an kültür kapısından girdik ve sağ tarafımızda bir Bumblebee Cafe Co var. Burada kahve içebiliyor öğrenciler. Arkasında da dönerci vardı yanlış hatırlamıyorsam. Biraz uygun fiyatlıydı.
Aynen.
Öğrenciler için tercih edilebilir. Hadi şimdi fakültelere doğru yola koyulalım.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu yol kültür kapısından girdiğiniz gibi direkt sizi dümdüz bir şekilde kütüphaneye, rektörlüğe, ne bileyim ee, kampüsün tam ortasına direkt götürüyor. Dümdüz şekilde götürebiliyor. O yüzden gayet de iyi bir yol diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şu an o bahsettiğimiz yolu yürürken kendimizden de biraz bahsedelim. Üçümüz de Akdeniz Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyiz. Bu sene üçüncü sınıfa geçiyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Alttan dersleri olanlar var mı arkadaşlar? <laughs> Kesinlikle yok, asla yok. Böyle bir video çekmek gereği duyduk. Umarım video hoşunuza gider. Evet arkadaşlar, şu an o yürüdüğümüz güzel yolun sonunda sağ tarafta Mimarlık Fakültesini görüyorsunuz. İlk defa geldim ben. Yani bilmiyordum Mimarlık Fakültesinin burada olduğunu. Video uğruna okulumuzu öğrenmeye başladık. Şimdi buradan kütüphaneye doğru geçebiliriz. Bu arada rektörlük yolundan falan da geçer miyiz?
Karşımızda zaten. Hemen.
İyi, güzel. Şimdi tıp fakültesine doğru giderken yine güzel bir yol karşılıyor bizi. Şöyle güzel bir basket sahası yapmışlar ve ben buraya ilk defa geliyorum. Bu şaka mı? Gerçi benim tıp fakültesinde işim ne? Yani ben ne yapayım tıp fakültesinde? Değil mi? Bir Y B S öğrencisi tıp fakültesinde ne yapsın ki? Bir şey yapmaz bence. O yüzden çok takılmıyoruz buralara. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi tam karşımızda kütüphaneye gidiyoruz.
Merkezi kütüphane mi? Peki. Arkadaşlar şurası da Akdeniz Üniversitesi Hastanesi oluyor. Hiç işim düşmedi. Umarım bir gün düşmez. Yaya saygı da var. Arabalar gördüğünüz gibi hemen duruyorlar. Evet, şimdi de kütüphaneye doğru geliyoruz. Bir kütüphaneye geldik arkadaşlar ama çok susadık. O yüzden şuradaki otomatlarda kahve varmış. Şimdi bu otomatlara bir bakalım, belki su vardır dediler.
Evet, doksan altı yılından kalma bir o.
Arkadaşlar şu an kütüphanenin arka tarafına geldik. Şurada rektörlük var. Burada da ufak bir meydan var. Bu meydana da ilk defa geldim. Ben okulu tamamen yeni geziyorum galiba ve ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir büstü var burada. Bu meydanı güzelleştiren en büyük unsurlardan birisi. Ve şimdi rektörlüğe doğru gidelim. Video uğruna peşimde sürüklediğim, beni kırmayan <laughs> canım arkadaşlarım. O sıcak, bu kadar sıcakta da onları pek yürütmek istemediğim için bazı yerleri kendim çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda rektörlüğe geldik. Video içinde sürekli bahsediyorduk.
En boş yer.
Burası rektörlük. Rektörlüğün önünde güzel bir havuz var, yuvarlak. O havuzun önünde bir tane daha havuz var ya, o da uzun ince bir havuz. Tıpkı Aşık Veysel'in şarkılarında bahsettiği gibi.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi, <laughs> şimdi bu yoldan yürüyelim ve karşıdaki kız yurtlarına doğru gidelim.
Şu uzun ince bir yolu artık salsam.
Yerim şimdi ağzını da yiyeceğim ya.
Evet arkadaşlar, burası o bahsettiğimiz güzel havuzlu uzun ince olan yol.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Fıskiyeleri açmışlar. Hiç paradan kısmıyorlar vallahi billahi, bak görüyorsunuz değil mi? Bu yol böyle güzel bir yol arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çimlerin bol olduğu bir kampüs. Arkadaşlarınızla gelip sohbet, etkinlik, muhabbet edebilirsiniz. Gerçi kulüpler de aslında kullanıyor bu tarz çimenleri. Böyle huzur dolu bir kampüs arkadaşlar. Şu ağaçların güzelliğine bir bakın. Bir de dönün benim arkadaşlarımın güzelliğine bir bakın. Sonra kampüste tekrardan bakın. Şimdi şu ortadan çıkıp Olbia'ya doğru bir gidelim. İlk çarşımızı gezelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu köprüden çıktık. Çıkarken köpek kardeşimiz orada suyla oyunlar oynuyor. Güzel bize şov yapsana bakalım hadi be oğlum. Ha? Pişt, pişt, pişt.
Ne yapıyor gerçekten?
Su içiyor arkadaşlar.
Ya beni havadan çekme, zaten kısmen psikolojik sorunlarım var.
Size söylemiştim gerçekten kampüs hayvan dostu diye.
Rahatsız ettik ya.
Aferin oğlum. Güzel. Arkadaşlar gerçekten görüntü harika. Evet. <laughs> Tabii nemalandın bu durumdan.
Oğlum.
Her şey harika olunca. Şu karşıda kız yurdu var. Olbia'dan çıkınca oraya da bakacağız arkadaşlar. Burası Meltem kapısından sonra düz yürüyüp sağa döndüğünüz zaman geleceğiniz ilk çarşı Olbia Çarşısı arkadaşlar. Biraz tatlı tarihi bir dokusu varmış gibi duruyor. İçeride birçok topluluğun odaları var. Butik mağazalar var. Tişörtler satılıyor. Okulun da Akdeniz Üniversitesi Wow.
Hepsinin şeyleri var.
Bankalar var arkadaşlar. Tıp fakültesinin malzemeleri varsa. Ne var tıp fakültesi dediğin, aklımı karıştırdın benim.
Formaları yani şey, önlükleri var.
Önlük, önlükleri varmış arkadaşlar. Tabii şu an daha okul, eğitim, öğretim süreci başlamadığı için şu an biraz sessiz.
Normalde canlı müzikler falan.
Evet, görüyorsunuz karaoke geceleri, canlı müzik. Evet, bir köpek arkadaşımız daha. Ha, burada da bu arada arkadaşlar su akıyor böyle. Her yerde su var. Üstünden tahta var.
Şu an
Ama
Tabii şu an akmıyor, evet. Evet, havuzu dolduruyorlar arkadaşlar böyle yavaş yavaş. Aman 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 aman. Kaçıyor.
Dürümgiller ve burger var burada.
Koştu.
Burger açık mıdır?
Sanmıyorum ben şu
Evet arkadaşlar, şu an Burger King'e geldik. Ama sanırım kap... Yo yo açık. Burger açık arkadaşlar.
O zaman su alalım.
Çok şanslı. Kediler. Şu an Olbia'nın içindeki mağazalara geziyoruz. Burger'a bir gireceğiz. Kaçtı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an Olbia'daki Burger'ı ziyaret edip bir iki su kapacağız. Hayatta kalabilmek adına.
Aa, dondurma yiyebiliriz burada. Tamam gelsin.
Arkadaşlar burası da Olbia Çarşısı'nın meydanı gibi bir şey oluyor. İşte Milk Bar, Cafe, Haylas Kampüs benim arkadaşlarım. Emor Cafe, Osmanlı gibi gibi Ayvalık Tost varmış. Ben çok tercih etmiyorum Olbia'yı ama genelde arada sırada gelip oturduğumuz zamanlarda oluyor. Evet arkadaşlar, şu an Olbia Çarşısı'nın yan yollarından birisinden çıktık. Bu yolun sonunda gel böyle gösterebilir misin bilmiyorum. Meltem kapısı var ama şu an buradan oraya yürümek çok zor geldiği için biz böyle gideceğiz ki kız yurtlarını ve sonrasında diğer fakültelerden size bahsedebilelim.
Evet. Bu arada Meltem Kapısı'ndan çıkıp da hemen önden duraklar var, tramvay var. Tramvayla işte Kaleiçi'ne gidebilirsiniz. Veyahut e, Konyaaltı'na inebilirsiniz otobüslerle. Veya Beşen Migros var, hemen oraya yürüyebilirsiniz. Yani her yere yakın.
Evet.
Konyaaltı ait.
Şimdi gidelim kız yurtlarına.
Arkadaşlar. Ee, şimdi de K Y K yurtlarının olduğu yere geldik. Sağımda Elmalılı Kız Yurdu var. Solumda da Bezmialem Kız Yurdu var. Daha öncesinde Bezmialem erkek yurduydu ama ondan sonra daha sonrasında kız yurduna çevirdiler ve şu anda da iki tane kız yurdu karşılıklı var.
Arkadaşlar burası da o rektörlüğe giden yol. Hemen kız yurtlarının karşısında. Havuzlu dediğim yol, bahsettiğim. Böyle şimdi dümdüz yürüyeceğiz eşek gibi.
Gelip gitmeye, oturmaya, kalkmaya. Orada işte şeye.
Bu arada ıslanmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi turizm fakültesine doğru gidiyoruz. Sağımız, solumuz çimen. Sanırım şu bina turizm fakültesi oluyor, doğru mu?
Evet.
Evet, orası orası.
Evet. Burası gerçekten çok güzelmiş.
Hemen Olbia'nın karşısı.
Hem Olbia'nın karşısı hem de rektörlüğün yanı. Aynı zamanda kız yurtlarının da karşısı. Güzel tarif ettik.
Evet.
Buraya gelip de bulamayanlar olmaz diye düşünüyorum.
Olmaz.
Gerçekten burası güzel bir yermiş. Takılınır. Arkadaşlar şimdi Turizm Fakültesi'nin ana girişi sanırım burası. Ön tarafından geldik arkasına doğru. Gel böyle dönelim. Hemen turizmin arkasında da merkezi yemekhane var. Gördüğünüz üzere. Tabii şimdi çok göremiyor olabilirsiniz ağaçlardan dolayı ama biraz ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar yemekler altı buçuk liraydı. on dört liraya çıkartıldı ve ikinci basış normalde ilk basışın altı buçuksa ikinci basışın yedi buçuktu. Şimdi ikinci basışı da kırk lira yaptılar. Yani burası çok pahalı bir kuruma dönüştü.
Burası.
Eskiden burada yemek yerdik. Gerçi yine burada yiyeceğiz. Yine uygun. Ama arttırdılar fiyatları ve bu bizim birazcık hoşumuza gitmedi. Şimdi sevgi yoluna doğru ilerleyelim. Sevgi yolundan sonra mühendisliğe bakalım, uygulamalı bilimlere bakalım. Sonra da başka zaten bitti. Okul bitti arkadaşlar. Okul bu kadar.
<laughs> Değil.
<laughs> Bu kadar tabii ki de değil ama
yüzde otuzu falan bu kadar. <laughs>
Hepsini gezemeyeceğimiz için.
gerçekten okulu yani bir yerden bir noktasından bir noktasına gitmek.
Diğer çarşıyı gösteririz.
Yakut.
Bu arada ringlerden de bahsetmedik hiç.
Çok uzun sürüyor.
Ee, okulun içinde arkadaşlar toplu ulaşım var. Belediyenin otobüsleri var ücretsiz bir şekilde. Elektrikli olanları da gönderler, gönderdiler hatta bu sene.
Evet, onlar da var.
Ee, sadece otobüse binmeniz yeterli. O
yüz iki ve yüz üç olarak iki hat var.
çok güzel.
Kültür kapısından kalkıyor. Ee, tüm şeyi geziyor işte. Tüm kampüsü geziyor.
Evet, ücretsiz bir şekilde.
Merdiven kapısından tut.
Tabii bu otobüsler okulun dışına da çıkmıyor arkadaşlar. Sadece okulun içinde geziyorlar. Bu şekilde.
Burası da A blok.
Evet, burası da merkezi yemekhanenin personel girişiymiş. Bizi ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor kardeşim. Beni ilgilendirmiyor. Evet arkadaşlar, merkezi yemekhaneden de on beş adım attıktan sonra şöyle bir manzara karşınıza geliyor. Ve orada spor bilimleri fakültesi var. Yanlış bilmiyorsam spor salonu, yüzme havuzu vesaire burada mı?
Öyle diyorlar.
Burada mı?
Öyle öyle herhalde.
Öyle olması lazım arkadaşlar. Çünkü biz de çok kullanmadık. Oğlum biz niye okuldan faydalanmıyoruz?
Hemen ilerisinde de ilerisinde de hemen tenis kortları, e, kum voleybol sahası, fitness salonu, basketbol sahaları, halı saha.
Evet. Bir adet halı saha. Gerçek saha. Değil mi?
Evet.
Gelsene böyle kardeşim.
Abicim ben rahatım burada.
Evet arkadaşlar, şimdi de sevgi yoluna geliyoruz. Bu sevgi yolu aslında bizim için çok anlamlı. Çünkü böyle sağdan soldan bakayım mı?
<laughs> Hayır.
Allah belanı.
Şimdi sevgi yoluna geldik arkadaşlar. Okul açıldıktan birkaç hafta sonra genelde topluluk haftaları oluyor. Bu topluluk haftalarında da bütün topluluklar ve kulüpler görmüş olduğunuz bu sevgi yolu üzerinde çadırlar kuruyor.
Bayağı kalabalık oluyor. Red Bull falan geliyor.
Evet.
Bir ton İngiliz kursları, bayis falan onlar geliyor. Açılıyor buraya. Evet.
Gerçekten yeni gelen öğrencilerin okulu tanımalarını ve kulüplere katılabilmeleri için güzel bir hafta oluyor ve bu bir hafta sürüyor değil mi bu bahsettiğimiz olan?
Üç gün sürüyor.
Üç gün falan olması lazım
Üç
Aynen.
herhalde.
gün sürüyor.
Üç gün.
Aynen.
üç dört gün böyle bir etkinlik oluyor. Bu etkinlik olmadığı zamanlarda da öğrenciler bu yolu
Burası komple ana baba günü oluyor.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sevgi yolundan yürümedik, geri döndük ki hemen size iki dakika Yakut'u gösterelim ve sonrasında da Mühendislik, Uygulamalı Bilimler ve İletişim Fakültesine gidelim. Şu tabelada göreceğiniz üzere sağ tarafında Yakut Çarşısı kalıyor. Hadi gidelim. Yalnız Yakut Çarşısı biraz ölü gibi şu an sanki.
Her çarşı öyle değil mi?
Evet, her yani sence Olbia da öyle değil miydi?
Yani kampüs öyle değil mi? Şu an kimse yürümüyordu yani neredeyse.
<laughs>
O da doğru. Tart Kafe'den bahsedelim. Arkadaşlar Tart Kafe ücretsiz reklam anlaşması yapıyoruz.
Sponsorluk değil, değil mi?
Asla değil. Ee, gramaj usulü, üniversitedeyken gramaj usulü bir şeyler alabileceğiniz arkadaşlar.
Yemek.
Yemek bir şeyler değil.
Açık büfe gibi aslında.
Ev yemekleri hatta.
Evet.
Aynen. Kahvaltı çıkıyor mu burada açık büfe?
Yok.
Bilmiyorum.
Sadece böyle aynen sigara böreğidir, pilavıdır, tavuk sotesidir, işte
Sadece yemek diye biliyorum.
Ana yemek.
ana yemekler gramaj usulü alabiliyorsunuz ve bu çok mantıklı.
Aynen, ana yemek.
Buraya da çekelim. Biz genelde Yakut'a geliyoruz arkadaşlar. Burada işte çok yüz bir oynamıyor.
Fakülteye yakın zaten.
Aynen bizim
Fakülteye de yakın. Hani öyle ben çok yüz bir tarzı oyunlar oynayarak vakit kaybetmek istemiyorum ama işte nadiren oynadığımız oluyor. Bunun haricinde poğaçacılar, kahveciler, tostçular, Ziraat Bankası da var.
Ziraat Bankası var şurada.
Ayrıca burada da bir
arada.
Şurada aradan gösterebilirsin bak şurada.
Ayrıca burada da arkadaşlar yemekhane var.
Ben çekmesin.
Lan yeter artık, bölme kızı ya.
<laughs>
Burada da yemekhane var Arkadaşlar.
Bir saat çekmeyi Sildim ya.
Yine burada da sulu bir havuz sistemi var. Okulumuzun her yerinde olduğu gibi. Ayrıca şok marketi de burada bulabilirsiniz. Bunun haricinde bizim en çok dersten çıktıktan sonra kahve içtiğimiz sokak kahvecisi değil mi?
Evet.
Birazdan orayı da göstereceğiz.
Sokak arası kahvecisi.
Yemekhaneyi göster.
Evet, burada bir yemekhane daha var.
Şurası arkadaşlar, şu camlı gördüğünüz yer. Üst katı yani, orası da yemekhane oluyor.
Ama şöyle bir şey var. Bildiğim kadarıyla akşam yemeği burada çıkmıyor. Onun için merkez kampüsüne gitmeniz gerekiyor.
Ki merkez kampüs değil, <laughs> merkez yemekhanesine gitmeniz gerek.
Yani merkez yemekhanesine gitmeniz gerekiyor. Merkez kampüs demiş.
Ki o da çok uzak değil. beş altı dakika sürmez herhalde yürüyerek.
Evet, hemen zaten çaprazda kalıyor karşıda. Miydi ya?
Size dediğim o sokak kahvecisi burası arkadaşlar. Şurada sağlı sollu oturabiliyoruz genelde.
Şu an kimse yok ama.
Ya da tam. Hadi gidip bakalım ya.
Evet, şu an birazcık boş.
Tam tersi olabilir. Bu fiyatlar eski herhalde.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Demirhan'ın dediği gibi akşam yemeği çıkmıyormuş burada. O yüzden akşam acıkırsanız buraya sakın gelmeyin. Çünkü aç kalırsınız. Bir bakarsınız kapı kapalı, aç kalırsınız, olmaz.
Bu arada ikinci geçişte altı buçuk liraymış.
Hayır oğlum, eski bu. Eskiden arkadaşlar altıya altı buçuk, şimdi on dörde kırk yaptılar bunu.
Tamam işte eski eski.
Bu evet, yanlış yaptılar arkadaşlar öğrenciler. Acilen bu yanlıştan dönülmesi lazım. Evet arkadaşlar, şimdi de Yakut Çarşısı'ndan çıkıyoruz. Buradan yine Sevgi Yolu'na bağlanıp Mühendislik Fakültesine, ardından Uygulamalı Bilimlere ve oradan da İletişim Fakültesine gideceğiz inşallah. Yorulmaz, ölmez, sağ kalırsak. Evet arkadaşlar, şimdi Yakut Çarşısı'ndan aşağı doğru geldik ve Sevgi Yolu'na tam ortasından bağlanacağız. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Aslında hiç değil. Şu tekerlek hala duruyor. Ben buraya geldiğimden beri böyle bir tekerlek var.
Buraya falan çıkmışlar. Öyle değil sanki ama.
Ama
<laughs>
Sanki biraz yanlış biliyorsun.
Sanki biraz yanlış bildin ama onu.
<laughs> Öyle bir şey.
böyle bir salıncak yani, boş değil aslında. Eğ- eğlenenler vardır. Ama ben eğlenmedim. Yine topluluk haftaları burada Sevgi Yolu'nda değerlendiriliyor arkadaşlar. Bütün topluluklar çadır falan açıp burada öğrencilere tanıtıyorlar kendi topluluklarını. Sevgi Yolu'nun sonunda da şu ağaçtan dolayı göremiyorsunuz ama Mühendislik Fakültesi var. Hadi yolun sonuna ışınlanalım. Fakültesine ışınlanmadan önce bir ağaç bulduk. Bu ağaç bu kadar büyük değildi normalde ve
Meyve vermiş.
sanırım Dut bunlar. Arkadaşlar ışınlandık ve şu an tam olarak Sevgi yolundan çıktım ve mühendislik fakültesinin <laughs> sınırlarına girdik. Gel böyle. Burası Mustafa Sak Mühendislik Fakültesi arkadaşlar. İçeride bin bir çeşit mühendislik var. Ve aslında benim bildiğim kadarıyla Google Geliştirici Kulübü'nün birçok üye öğrencisi de Mühendislik Fakültesinden. Hatta bazı etkinlikler de burada yapılıyordu. Birkaçına katılmıştım çünkü. İçeriye giremeyeceğiz sanırım. Bu şekilde Mühendislik Fakültesi. Buradan aşağı doğru güzel yine yeşil bir yol var. Oradan ilerleyip kendi küçük tatlı fakültemize gidelim, uygulamalı bilimlere yol alalım. Üzülmüş bir sandalye bulduk arkadaşlar. Bunu kırmışlar. Garibim ağlıyor orada.
Yıkılmış.
Arkadaşlar burası da Mühendislik Fakültesinden uygulamalı bilimlere geçen ufak tatlı şirin ve yeşil bir yol.
Tatlı bir yol.
Şurada da İ B F olması lazım. İktisadi İdari
Bilimler.
Bilimler Fakültesi.
Bilimler Fakültesi.
En zorunu söyledim.
<laughs> Aynen.
Ülkemizin nimetinden.
Arkadaşlar burası Mühendislik Fakültesi'nin otoparkı.
Aynen.
İnşallah belli oluyordur. Burası da İ B F'nin binası. Burası da bizim canımız fakültemiz. Evet, şimdi bizim kantinin bu kadar boş olduğuna bakmayın. Normalde bir sürü sandalye ve masa var.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs>
Görüyorsunuz, evet gerçekten. Hadi gidelim ön tarafına. Evet arkadaşlar, sonunda Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin ön tarafına da geldik. Burası eskiden İletişim Fakültesiymiş ama sonrasında bu İletişim Fakültesi öğrencilere yetmeyince daha büyük, güzel bir binaya taşımışlar. Uygulamalı bilimleri de buraya taşımışlar. Yani bize de bir bina yapabilirlermiş ama yapmamışlar. Şöyle genişten de gösterebilirsin. Ama arkadaşlar yani uygulamalı bilimleri bu şekilde görüp A lise beş demenin bir manası yok. Çünkü zaten bizim derslerimizin, derslerimizin çoğu dış fakültelerde oluyor. Hatta yüzde doksanı iletişimde.
İletişimde.
Yani aslında burada çok vakit geçirmiyoruz.
Sadece sınavlar falan bazen buraya geliyoruz.
Aynen ya ki derslerimiz burada bile olsa zaten gördüğünüz gibi kampüsün tam böyle merkezi noktalarından birinde fakülte.
Hemen yukarıda Yakut var.
Aynen.
Yemekhanesi var.
Yani çok da köşede bir yerde kalmış değil. Beni unutmuş, unutmasaydı hemen kucaklardı beni ama olmadı.
Oha. İyi yazmış.
Şimdi o zaman iletişime doğru yola koyulalım. Arkadaşlar şimdi de görüyorsunuz renk geçti bir tane.
Abi şu an okul çok başlamadığı için seyrek. Biz de ne zaman görsek bir video telaşı oluyor. Daha önce de gördük ama yakalayamadık. Şimdi yakaladık değil mi Özge?
Evet.
Evet, ringleri gördünüz. Arkada stadyum var arkadaşlar. Stadyumda da bazı konserler oluyor, festivaller düzenleniyor veya yıl sonlarında son sınıfların mezuniyet törenleri burada yapılıyor. Hemen böyle dönelim. Evet arkadaşlar, burası da İletişim Fakültesi. Yönetim bilişim sistemleri öğrencilerinin derslerinin en azından ikiye kadar yüzde doksanı burada oluyor. Ee, yani çok da aslında biz kendi fakültemizde vakit değil de burada vakit geçiriyoruz. O yüzden İletişim Fakültesine bakmanız sizin için daha faydalı olur. Evet arkadaşlar, burası da İletişim Fakültesi'nin hangi bloğuydu burası?
Kantin.
C.
C yazıyor.
C bloğunun girişi. Hatta şöyle de gel. Şurada,
Öğrencilerin girdiği yer burası.
burada da informatik bölüm başkanlığı yazıyor. Salaklar ne yapıyorsunuz?
Ya. Hiç
Arkadaşlar işte burası da İletişim Fakültesi'nin kantini.
Kantin.
Siz dinlenin, ben biraz daha tanıtayım etrafı. Yine birkaç yeşillik seralar var burada. Yapıyorlar bir şeyler. Yan taraftan da fakülte bu şekilde gözüküyor. Sanırım artık biz de videoyu yavaş yavaş sonlandıracağız. Çünkü çok yorulduk ve geleli yaklaşık iki iki buçuk saat olmuştur diye düşünüyorum.
Gezebildiğimiz kadar gezdik değil mi ya?
Evet.
Ama daha çok yer var. Ve biz bittik. Şimdi uz- aynen.
En azından kısaca şuradan böyle eline gösterecek olsan.
Uzaktan anlatayım ben. İletişim Fakültesi'nin arka tarafında J Park erkek öğrenci yurdu ve kız öğrenci yurdu olmak üzere iki yurt var. Hemen onların da ilerisinde bir ilahiyat fakültesi var. Kocaman bir cami var. Ee, ileride bir eğitim fakültesi, pardon edebiyat fakültesi. Bu yolun sonundan sola döndükten sonra <clears throat> yeni yapılan mimarlık fakültesi var. Tam orası şu an aktif mi bilmiyorum da. Ee, onun ilerisinde bir edebiyat fakültesi var. Orada da bir kavşak var. Kavşağın orada da işte e, yeni yapılan erkek yurdu var.
Doğu kapısı nerede kalıyor peki?
Şöyle dört tane kapı var. Birisi bu Toros var. Birisi C Park'ın orada Uncalı kapısı var. Birisi burada Teknokent kapısı var. Bir de işte vid- videonun başında gösterdiğimiz Meltem kapısı var. Yani kültür kapısı tam büyük kapı olarak geçmiyor. Sadece bir üst geçit kapısı olarak geçiyor. Teknokent, işte Uncalı, Toros ve Meltem olarak dört ana kapı var.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Üniversiteyi ol, bildiğimiz kadar olabildiğince tanıtmaya çalıştık. Ama tabii yürüyerek biraz zor oldu.
Çok zor. Aynen.
Ringler de şu an okul açılmadığı için öyle çok sık geçmiyorlar. Çok yakalayamadık. Hatta yakaladığımız nadir anlarda bile ringi geç çekerken geçerken <laughs> video çekmeye çalıştık.
Evet.
Um, bu şekilde ver bana.
Bu şekilde arkadaşlar, üniversite ile ilgili istediğiniz başka içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince cevaplamaya, belki video çekmeye çalışırız. Bu şekilde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. El salladınız değil mi?